Arkadaşlar, algıyı kolaylaştırmak adına ben parçaları renklendirdim ve şöyle bir patlatılmış resim oluşturmaya çalıştım. Şimdi montaj sırasına göre tabii ben tasarlamış olduğum için biliyorum ama normalde milimizi ve bileziğimizi alırız. Şu şekilde monte ederiz. Önce bakın bu şekilde yerine yerleştiriliyor. Burç takılıyor, bilezikler, rulman ve bu şekilde bir montajdan bahsediyoruz. Bu söküm ve takım sırasına göre şu şekilde ayırırsak parçaları daha net bir şekilde ifade etmiş oluruz. Buna geometrinin ya da mekanizmaların patlatılmış resimleri diyoruz. Şimdi bu patlatılmış resimler dışında bir şey daha bilmem gerekiyor. O da şu. Burada şuradaki kolun, kılavuz kolun genişliği 15 mm. Yani şu iki bilezik arasında benim bırakabileceğim en az miktar 15 mm. Daha az yaparsam buraya girmeyecektir zaten. Bilinmesi, unutulmaması gereken ölçülerden birisi bu. Bir diğeri ise şu. Bu tekerleğin tam orta, şu seçili yüzeyin tam ortası şu yüzeyin ortasıyla aynı hizada. Yani şu çizgiyle, tekerleğin bu çizgisiyle bu kol, şu işaretleyeceğim yeni çizgi arasında 1 milimetrelik bir fark var. Bakın ikisi arasında 1 milimetre bir fark var. Eğer tekerlek 1 milimetreden daha fazla sola doğru giderse bu çizgi bunun üstüne binecek ve yerleşmesi imkansız hale gelecektir. Şu eğik konik yüzeye şu hat oturmaya başlayacak. Aynı şekilde bu taraf için de geçerli. Şu çizgi şu çizgiye 1 milimetre uzaklıkta, fakat tekerlek sola doğru yapılırsa eğer, yani milin ölçüsü yanlış yapılırsa demeye çalıştığım o, mil kısa yapılırsa tekerlek sağda kalır, tekerlek sağda kalırsa buraya düzgün oturmaz. Ya da mil uzun yapılır, uzun yapılırsa bu durumda da şu çizgi, yani şu eğik yüzey bu sefer bu çizgiye oturmaya başlar. Çünkü tekerlek sola doğru kaymıştır. Aynı şekilde bu iki sarı kol arasındaki mesafe belli olduğu için şu iki tekerlek arasındaki oynayabilecek ölçü miktarı bellidir. Bakın şu işaretlediğim iki yüzey birbirine olan uzaklıkları ne kadar olmalıdır sorusunun cevabını da aslında vermiş oluyoruz. Bu iki tekerlek birbirine yakın ölçü olarak 1 milimetreden daha az, hadi bir buradan bir buradan 2 milimetreden daha fazla birbirine yakın olursa sorun olur. Bunları resimde belirtmem gerekiyor. Bunları unutmayın. Bu iki ölçüyü aklınızda tutun lütfen. Bir bu kolun genişliği 15 milimetre. İkincisi de tekerleklerin birbirlerine yakınlığı ya da uzaklığı ile ilgili ölçümüz. Tekerleklerin birbirlerine daha yakın ya da daha uzak olmalarına neden olacak ölçü de şu sarı renkte ifade etmiş olduğum milin boyundaki sapma miktarı olduğunu sanırım fark ediyorsunuzdur. Evet.
Şimdi geçelim teknik resme. Teknik resme geçmeden önce bu patlatma işleminin önemini vurgulamıştım az önce. Resimde bunu bu şekilde ifade edebilmem gerekiyor ki montajı yapan arkadaşım hangi sırayla neler bulunduğunu fark edebilsin. Eğer bunu kapalı bir halde resmedecek olursam anlaşılması bir hayli daha zor olmaya başlayacaktır tahmin ettiğiniz gibi. Peki teknik resme nereden başlıyoruz? Proje resmi oluşturmaya nasıl başlıyoruz? Arkadaşlar proje resimleri montajlardan başlanır öncelikle. Montaj resmini alırız. Montaj resmini neden alırız? Birkaç sebebi vardır. Bir, parçalar bir araya getirildiğinde nasıl bir bütün teşkil edecekler? Bunun görünmesi. İkincisi bu gibi detayların daha net ifade edilebilmesi. Gerekiyorsa patlatma işlemlerinin verilerek bu şekilde takılma sıralarının daha net bir şekilde ifade edilebilmesi. Üçüncü de bu parçalara balon verilmesi, yani malzeme listesi, kullanılan parça listesini oluşturabilmek için hangi parçanın, işte hangi numaralı işaret edilen parçanın hangisi olduğunun daha net bir şekilde anlatılabilmesidir. Dördüncü bir gerekçemiz daha var. Az önce bahsettiğim gibi bileziklerin birbirlerine yakınlık mesafesinin azami asgari ölçülerini ya da bu tekerleklerin birbirlerine yaklaşma miktarının hangi kaç milimetreden aşağıya ya da yukarıya oynayacağına karar vermek, bunu da resim üzerinde ölçü olarak gösterebilmektir. Bu proje resminde ana resim, montaj resmi alındıktan sonra parçalar tek tek detay resimlerinde ya da imalat resimlerinde gösterilecek. İşte montaj resmi bittikten sonra bu parçayı tek başına alacağım ve tek başına resmini çıkaracağım gibi. Sadece parçaları tek tek resmedecek olursak bu parça nereye takılıyor bunu anlayabilmem, karşımdaki insanlara bunu anlatabilmem mümkün olmayacaktır. O yüzden teknik resme başlarken arkadaşlar önce kağıt seçimi. Kağıdımızı proje ana sayfası için genelde A3 seçiyoruz. Çok büyük projelerde ise şayet. A3 neden? Çünkü az önce bahsettiğim 4 nedenden ötürü. Bunun üzerine malzeme listesi koyacağım. Gerekiyorsa özel görünüşler, özel ölçüler yerleştireceğim. Balonlama yapacağım. Yani küçük bir A4 işimi görmeyecek. Çoğunlukla A3 kullanıyoruz bunun için. Antetimiz de şirketlere özel antetlerdir genelde. Ben burada standart var olan DIN standartlarına uygun olarak verilmiş, pardon ISO standartına uygun olarak verilmiş kağıt antetini işaretleyip geçeceğim. Yani alacağım kağıt bu. Bu kağıt üzerinde durumu izah etmeye çalışacağım. Aslında bu kağıt benim size anlattığım kağıtlar için uygun değil. Teknik resim standartlarımız için uygun değil. Yukarıdan 20 mm boşluk, diğer kenarlardan 5'er mm boşluk bırakılmamış. Bu sebeple bunu görmezden gelmenizi rica edeceğim. Elimle çiziyor olsam antetimi kesinlikle belirlerdim. Ayrıca program kullanıyorsanız zaten çerçeve ve antetinizi önceden hazırlamış olmanız doğru olacaktır. Şirketlere özel hazırlamış olduğumuz çerçeve ve antetler kullanılır. Burada şu anda programın bana verdiği standart şablonu şimdilik kullanacağım.
Şimdi proje resmine başlama zamanı. Öncelikle görünüşünü alacağım parçamı seçiyorum. Şöyle görebileceğiniz şekilde belirleyeceğim. Hangisini alalım? Şimdi arkadaşlar arkada tabi programda patlatılmış resmim mevcut olduğu için patlatılmış olarak verdi bana görünüşü. Önemli değil. Ölçek. Bu şekildeki bir ölçek uygun değil. Balonlama işlemi yapacağım için izometrik görünüşler kullanmayı tercih ediyoruz. Bir balonlama işlemi yapacağım bunun üzerinde. Uygun ölçek seçimi yapıyorum. Nispeten daha iyi. Biraz daha büyük kullanabilirim ama kağıt bana lazım. Bu şu anda A3 kağıdı oldukça da büyük aslında. Görünüm stilim zaten belli. Bu özel patlatılmış görünüş sanırım benim için yeterli olacaktır. Görünüşümü yerleştiriyorum. Şimdi malzeme listesini alma zamanı. Malzeme listesini almak üzere bir balonlama yapacağım. Şunun üzerinde. Parçalarım bunlar. Balonları net anlaşılır şekilde koymam gerekiyor. Mümkünse aynı sıraya okların tam olarak nereye işaret ettiği, hangi parçayı işaret ettiği bakan kişi tarafından net bir şekilde anlaşılmalı ve düzgün balonlar mümkün olduğu kadar düzgün bir şekilde sıralanmalıdır. Evet, bunun için uygun gibi görünüyor. Şimdi malzeme listesini alıyorum. Malzeme listem bu. Hemen antetimin üzerine yerleştiriyorum bunu. Toplamda şöyle tam düzgün köşeye oturacak şekilde yerleştiriyorum. İki tane rondelam var. Bakıyorum bilezik 1, bilezik 2, burç 2, 1, roll, rulmanım, milim ve makaram. Bu şekilde toplamda 9 tane parça görünüyor. Bu 9 tane parçaya şöyle bakacak olursam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynı parçadan birden fazla işaretlenmiş program tarafından o birden fazla olan balonların bulunmaması gerekiyor. Şu 5'ler birden başlayalım. Birden bir tane, 2'den bir tane, 3'ten bir tane, 4 numaradan bir tane konulmuş ama 5'ten oldukça fazla konmuş. 4 tane var çünkü. 5'ten bir tane bulunması yeterlidir. 6, 7 ve 8. 3, 6, 9. 9 tane parçam bu şekilde ifade ediliyor. Şimdi burada bulunması yeterli olur. Evet, şöyle düzenliyorum tekrar. Hangi balonun nereye işaret ettiği net bir şekilde görülüyor. A3 üzerinden çıktı alındığı zaman da net bir şekilde anlaşılacaktır. Evet. Şu 7 numaranın yerini değiştirmek istiyorum. 7 numarayı Şu şekilde direkt ifade etmek daha doğru olacaktır. Evet, eğer patlatılmış resim üzerinde balonlama yapmayacak olsaydım bazı şeyleri göremezdim. Onu da ifade edelim. Şöyle dönelim parçamıza. Patlatılmış resim almak yerine bunu bu şekilde toplanmış bir şekilde koymuş olsaydım bu durumda burç, örneğin buradaki burç gözükmeyecekti. Bunu balonlayabilmem de mümkün olmayacaktı. Bu gibi parçalar, içeride kalan parçaların balonlanması gerekiyorsa patlatılmış resimler en sağlıklısı, en doğrusu olacaktır. Şu alanı neden boş bıraktım? Şunun için az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar bazı ölçülerin verilmesi gerekiyor. Toplanmış haline şöyle resim olarak alacağım. Toplanmış hali üzerinde bazı ölçüleri vermek istiyorum. Ölçeği birazcık daha büyütelim buradan. 1/5 değil de 1/3 örneğin 1/3 ile göstermek, durumu ifade etmek istiyorum. Şuraya alabilirim. Evet. Şimdi burada öyle ölçüler var ki tabi gerekli eksik ölçüler program tarafından verilmiyor ama ben tamamlayayım şöyle. Silindir parçaları olduğu için eksen çizgimi koymak zorundayım, malumunuz biliyorsunuz. Bazı ölçüler vardı ki arkadaşlar, örneğin makaranın ben şöyle açayım makarayı. Bakalım. Makarayı arkadaşlar biraz sonra tek başına resmederken imalat resmini çıkaracağım. İki makara arasındaki ölçüyü vermek istiyorum. Buradan verebilmem mümkün olmayacağına göre bu ölçüyü ancak buradan verebileceğimi görüyorum. Ölçülendirme yaparken bazı kritik ölçüleri buradan vermem gerekiyor. Örneğin ne yapabilirim? Bakın şu ölçüyü vereyim. Makaranın şu iç bilezik ölçüsü şu anda 403.30 geliyormuş. Yani hatırlayacaksınız şurada bunun şöyle bir karşılığı vardı. Yani 1 milimetre boşluklu bir karşılığı vardı. Şu arada 1 milimetrelik bir boşluk var. Bu silindirimin, bu makaramın sol tarafa ne kadar kaçık olmasına müsaade etmek istiyorum. Burada 403.30'luk bir ölçü var. 1 milimetre kayarsa 404.30 olur. 1 milimetrede sağ taraftaki makara kayarsa 405.30 olur. Yani benim şu 403'lük ölçüde tahammül sınırım ne kadar? Benim buradaki tahammül sınırım arkadaşlar burada en fazla 2 milimetre. Yani en fazla 2 milimetrelik bir sapmaya müsaade edebilirim. 2 milimetre dersem tam bu çizgiler üst üste oturmuş olur. En az yarım milimetre arada boşluk kalmasını istiyorum diyelim. Yarım milimetre burada, yarım milimetre de sağda, toplamda 1 milimetre daha düşüyor. Yani benim burada aslında en fazla 1 milimetreye 1 milimetre oynamasına tahammülüm var. O yüzden bu ölçüye şöyle simetrik bir tolerans verebilirim. Artı eksi 1 milimetre.
Artı eksi 1 milimetre. Yani 402.30 ya da 404.30 olabilir bu ölçü. Daha fazla ya da daha az olmasına müsaade etmek istemiyorum. Tabii bu çizgileri kaldırayım. Bunun resmimle alakası yok. Evet. Bu ölçüyü başka bir yerde veremem. Bir tek burada verebilirim. O yüzden bu resmi ana montaj resmine koymak zorundayım. İkinci kritik ölçüm de şurasıydı. 15 milimetre. Yani şuraya 15 milimetrelik bir hatırlayacaksınız kol giriyordu. 15 milimetrede de vermek istediğim ölçü ne kadar? Ben buraya şöyle artı eksi bir sınır tanımlamak istiyorum. 15 milimetreden daha büyük bir ölçü olabilir ama 15'ten daha küçük olamaz. O yüzden artı değeri şöyle diyelim ki kaba bir geçme olarak düşünürsek, kabaları hatırlayacaksınız. Şöyle çok kaba bir geçme 0,5 yani yarım milimetreye kadar bir tolerans söz konusu idi. Ben buraya 0,50 şeklinde bir tanım eklemek istiyorum. Yani 15'lik ölçüm yarım milimetre kadar fazla olabilir ama eksik olamaz şeklinde buradaki sınırımı da koyuyorum. Aynı ölçüyü buraya da yerleştiriyorum. Şu iki çizgim arasına benim tahammül edilebilecek ölçüm 15,5 ila 15 arasındadır şeklindeki bir tahammül sınırını da yerleştirmiş oluyorum. Başka tahammül sınırı şurası da olmalı. Şimdi şu iki kol arasındaki ölçü miktarımın ne kadar olmasını istiyorum. 324,30. Bu ölçü şu andaki ölçüden daha mı fazla olsun, daha mı az olsun? Burası için çok şey söylenebilir ama ben bu ölçünün büyük olmasını istemiyorum. Yani burası düşük olabilir ama yüksek olsun istemiyorum. Çünkü kollar resme göre tam burada 0. Öyleyse bu ölçüyü büyük değil küçük yapmak istiyorum. Aynı şekilde artı, yani büyük yapmayalım ama illaki küçük olacaksa şöyle yarım milimetre küçük olabilir şeklinde bir ölçü tanımı koymak işime geliyor. Bunlar yeterli gibi görünüyor şu anda bu çalışma için. Bu ölçüleri başka bir yerde veremeyeceğim için arkadaşlar burada vermeliydim. Dolayısıyla şimdi projemin giriş resmini oluşturmuş oluyorum. Şöyle alabiliriz. Bu ikisini bu şekilde de yerleştirebiliriz. İşte bu giriş sayfasına projenin başlangıç resmi diyoruz arkadaşlar. Birkaç tane sebebi var bu sayfayı almamızın dediğim gibi. Parçaların gösterilmesi, montaj şeklinin gösterilmesi, kritik ölçülerin ifade edilebilmesi için oldukça gerekli. Şunu biraz daha büyük ölçekli alabilirmişiz. Biraz daha büyük ölçekli alalım bunu. 1/2 diyelim. Daha düzgün bir çalışma olarak görünecektir.
Bundan sonraki aşama buradaki malzeme listesi. Yani piyasadan standart olarak temin edilecek parçalar hangileridir, imal edilecek olan parçalar hangileridir? Bunun tayin edilmesi gerekiyor. Bizim inafak parçalarımızın arkadaşlar hazır alınması gerektiğini biliyorum. Onun için ben buna satın alınacak notu düşüyorum. Satın alınacak notu düştüm. Onun dışında diğerleri için özel bir not burada şu anda yazma ihtiyacı hissetmiyorum. Hangi malzemeden kaç adet olduğu zaten sağ taraftaki adet sütununda gözüküyor. Bu tabloda item no parça numaraları, parçaların isimleri, özel açıklamalar ve parçaların adetleri şeklinde 4 tane sütun görünür. Belli başlı görünen özellikler bunlar olarak yerleştirilir. Tabi bunun yanına ağırlık, işte malzeme gibi özellikler de yazıldığı oluyor. Bunlar tamamen ihtiyaçlara göre belirlenecektir. Malzeme ve ağırlıklar buraya yazılabileceği gibi parçaların tek tek birazdan çıkarılacak imalat resimlerine de yerleştirilebilir. Ama buraya yazılması tercih ediliyor. Çünkü bu tablo niçin kullanılıyor onu bilmemiz gerekiyor. Bu tablo arkadaşlar üretim yapacak olan kişinin malzemeciden parçaları alırken ya da ön fiyatlandırma yapabilmek için tek tek parçaların imalat resimlerine bakmak yerine şuradan komple topluca malzemesi neymiş, ağırlığı neymiş görebilmesini sağladığı için genellikle buraya yazılıyor. Onu da belirtmiş olalım. O yüzden aslında malzemeleri buraya yazmakta daha fayda var diye düşünüyorum. İşte burç için buraya bronz malzeme olarak bronzdan imal şeklinde ya da malzeme bronz şeklinde bir açıklamada eklenebilmesi mümkün. Mil için işte ne bileyim sert çelik, ST37 vesaire ne kullanılacaksa artık belirlenebilir. Bu bizim projemizin giriş sayfası, giriş resmi. Proje başlangıç kapak ilk resimlerinde göreceğiniz şeyler bunlardır. Farklı şeyler aramaya gerek yok. İlla ki gerekiyorsa kesit de gösterilmesi mümkün olabilir. Şuraya bir de kesit uygulaması yapılabilir. Bu parçaların birleşimlerinin net bir şekilde ifade edilebilmesi adına. Dilerseniz onu da koyayım. Bazı çalışmalarda ihtiyaç oluyor. Bazen ihtiyaç olmuyor. Şu ölçüyü birazcık yukarı kaydırayım, yaklaştırayım. Şöyle bir de kesit işlemi. Normalde icap ediyorsa bu çalışmasına göre değişir arkadaşlar. Şöyle getirerek Kesiti de buraya yerleştirebilirim. Kesit resimlerinde sağ alt tarafa kesitin adı ve ölçeği genellikle belirleniyor. Standart parçalar genelde burada kesilmiyor. İşte rondela genelde kesilmiyor. Çarpı atılıp geçiliyor. Burada cıvata yok üzerinde. Şu anda cıvata eğer olsaydı cıvatanın kesilmemesi gerekiyordu. Yani ben bunun özelliklerine şöyle girecek olursam, şöyle özelliklerine girecek olursam bazı parçaların kesitten düşmesini istiyorum. Örneğin rondelalar kesilmez. Rondelaları kesitten düşüyorum. Şunlar da aslında özel üretilecek rondelalar, kesit almam gerekiyor ama bunu da düşürmüş olayım. Şu rulmanları da kesitten düşüreyim. Şöyle onaylayarak bitireyim. Bunların kesitini almamış oldum. Şu şekilde bunlar kesilmezler. Standart parçalarımız kesilmez arkadaşlar. Tabi rondela kesilir. Burada düştüm ama aynı şekilde bazı parçaların daha net anlaşılsın diye bunu kestim. Kesilmeden olduğu gibi normal görünüşü buraya ekleniyor. Evet, bunu da belirledikten sonra şimdi bir sonraki parçalarımızın detay resimlerinin nasıl oluşturulacağına bakabiliriz artık.